Evet dostlar, çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum videoya başlamadan önce. Instagram'da da oyuncu incelemeleri yapıyorum arkadaşlar günlük. Oradan da takip etmenizi rica ederim. Böyle günlük oyuncu incelemeleri olsun, attığım güzel goller olsun, hepsini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim de bu şekilde ceyhun nokta iki tane C ile Muric. Video açıklama kısmına linkini ve yorum kısmına linkini bırakmış olacağım. Şimdiden teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA yirmi üç videosuyla karşınızdayım. FUT Champions'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. onda sekiz galibiyetimiz var. Dünkü faciayı hatırlarsanız internetim on altı megabit'e kadar düştü. Adamlarım dönemiyordu arkadaşlar. Şimdi Rivals'ta birkaç maç attım. iki maç falan attım. Gayet yani yeterli seviyede olduğunu söyleyebilirim. Cat altı kablo bağladım arkadaşlar. yirmi beş metre falan. Bakalım, ilk defa deneyeceğiz arkadaşlar. Umarım faydasını da görürüz. Evet, hiç beklemeden başlayalım arkadaşlar. Kadroda değişen bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, eğer ilk defa beni izliyorsanız, abone olursanız çok mutlu edersiniz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Toparlamamız lazım. Bir galibiyet serisi lazım bize. Sıkıntı yok. Bu hafta hani on altı yapamasak da on dördün ödülleri de güzel. Ee, gold, gold için açsak mı bilemedim yani. Siz ne düşünürsünüz? Siz ne yaptınız bilmiyorum ama. Çok güzel be. Çok güzel takım. Vururdum varsa garanti abi. Gol be. Yeşili zımbaladın. Adamsın sen, adamsın. Bravo çocuklar. Sıradaki takım Spekbrot. Stuttgart'lı. Donnarumma, If, Marquinhos, Rüdiger, Vasquez, Payet, Benzema, Vinicius, Correa. Geçirgen bir orta sahası var arkadaşlar. Lan solu yok işte ya. Tek sıkıntısı bu abi. Aa abi. Gol be. Abi çok baskılıyız. Golü bulmamız lazımdı. Böyle maçlar sıkıntıya girebiliyor. Haha, yer mi Anadolu çocuğu?
Yes! Fişi kopardık. Fişi çektik. <laughs> Neyse. Güzel güzel başlangıç, güzel. Evet, sıradaki maç Gretik. Saint Johnston. Rüdiger, Koulibaly, Calvin Phillips orta sahası çok defansif. L bir üçgenlere dikkat. Baksana şut çektirmemişiz. Dedim size defansif diye ama ama işte ağır yani, ağır. Oyun ağır. Gir artık. Oh Allah'ım şükürler olsun be. See you. Bravo çocuklar, güzel. Evet, sıradaki takım F C Moral. Bottom Messi var. Çok güzel ya, minicik yuvarlığa bastı, minicik. Yakına. Oynatmaya karşı vurdum onu, solak, solak ya. Çok iyi çekti be. Oo, Harry Kane'in yaptığı çok ekstraydı. Nasıl yaptı onu da bilmiyorum. Tehlikeli adam. Bu, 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 bu. Bu dostum bu. <clears throat> Golün saçmalığı peki ya. Sıfırdan attı tam yanağlara. Haha. Sol, sağ, sağ, sağ.
Hala çok ağır bu arada be arkadaşlar. <clears throat> Frenkie de Jong. İtalya. Oblak. Oo, defans attı. Sağlam. Brolin Dzeko. Lengthy, Leng, Lengthy, Leao. Dzeko da Lengthy galiba. Ya. Lengthy bebeğim, Lengthy. Uçar gider anlayamazsın. İşimiz var ya. Of. Gol be, dakika doksan be. Aa var ya, kısmet budur abi. Önümde kaldı ya. Kısmet budur abi. Üstüme koşacak, dikkat. Hadi abi görüşürüz abi. Kısmet ya. Yüzümüze güldü be. <laughs> Çok iyi beyler, çok iyi ya. iki M S daha yükseldi bağlantı. kırk dörttü kırk altı oldu. Vamos ale playa. Vay be. Fenerbahçe biz peşinde koştu mu onu da bilmiyoruz da. Baya baya bir adı çıktı. Evet. İyi takım abi, iyi takım bu. Çarem yok buna. Çok iyi geldi be. Ah lan var ya. Nasıl bir boşluk bu sağ kanattaki peki? Lan nerede bitirdi be? Üçgeni salsam goldü Ronaldo'yla açığa doğru. İyi oynuyor. İyi oynuyor. İyi defans yapıyor abi. Hatamızı affetmedi.
Oh be, var ya. Nefes aldırmıyor ama çok ağır. Şut çektirmedi adam ya. Lan animasyonlara bak. En sevmediğim muhabbet. Al işte, karıştı ortalık. Aptal saptal bir gol. Aptal saptal bir gol. Switch yapacak zaman bile yok. Zaten çok ağır. Beyler adama hak veriyorum. Harika oyuncu. Harika oyuncu. Elit oyuncusu. yüzde yüz elit oyuncusu. Ama cidden şey var ya. Ne derler? Aşırı derecede bağlantı farkı var. Aşırı derecede yani. Hiçbir şey yapamadım. Baksana şut bile çekemedim adama. Adam domine etti maçı yani. Bu hafta nedense çok ağır gençler. Çok ağır ya. De Zerbi. Bu kimmiş? İyi bir takım geliyor galiba. Ginola. Bak gördüm gördüm. Algıla. Ya algıla algıla. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Pasın güzelliğine bak ya. Çok önde benden ya. Var ya, çok iyi oyuncu zaten. Birader ya yok. Mesela bunu mende atamaması lazım. altmış dört şut.
Ya bu ne aga? Sağlık olsun. Ya beyler buna şu an üç dörtlük yapmam lazım. Bağlantı kötü diye gol bile atamıyoruz. Girer mi? Girdi. Böyle atarız anca yani ekstralarla.
I belong. I can hear it, I can hear it, oh, I can't stop the
Ağırlığa bak. <laughs> Benim oyuncular kümeleniyor. Hiçbir şey yapamıyorum.
I can feel it, I can feel it saving me. Tell me, can you symphony?
Bravo Zaha. Tertemiz gol. Tertemiz. Bekledim gelmesini var ya. Oy. Tertemiz bitiricilik. Tertemiz. elliye çıktı. Saat iki arkadaşlar. Çok enteresan. kırk dörttü. kırk iki idi. Yani on dörtte kaldık gibi bir şey gibi, olacak gibi hissediyorum yani. Bu bağlantıyla işimiz gerçekten zor zaten. Yükselme maçlarında özellikle. Hele. Ya şuraya bak beyler ya. Bakar mısın? Yani adam öyle bir üstüme koşabiliyor ki ben anlayabiliyorum zaten ya. Yiyip çıkacağım şimdi. Ya teslim ol. Teslimiyet. Baksana. Beyler hiç gerek yok ya yani. Kendimizi yormaya gerek yok. Bu hafta böyle olsun. Ben hiçbir şekilde karşısında duramıyorum. İstediğim yere koşmuyor, algılamıyor ya. Gitmiyor adam. Sat gitsin ya. Haftaya düzelir inşallah. Zaten promo promo da yok. Baksana elli iki. Bağlantı kötü yani. Sinirlenmeye gerek yok. Yoksa biliyorsunuz rage... Yoksa rage geçireceğim ya.
Bu hafta hiç de satan olmadı ha. Promo olmamasına rağmen kimse satmadı. Çünkü oyunumuzu da kabul ettiremedik yani şey olarak. Geçen hafta on altıyı güle oynaya yaptık. on sekizi zorladık. Ondan önceki hafta yirmi sıfırı zorladık. Bu hafta on dört. Çünkü bağlantı leş. Belki on dörtte bir hayır vardır. Ne diyorsunuz? Mane. <laughs> Ne dedim ben size? <laughs> Abi ben dedim size, ben dedim. Sadio Mane. Kalan önemli değil zaten. Kalanda kimse yok ki. Uuu, Openda. Fransa Ligi. doksan beş koşan forvet. Al. Michi Michi Batshuayi. Olayinka da doksan koşuyor ama. Batshuayi alalım. Tertemiz. Jumbo Nadir aç gitsin ya. Ne olacak? Walkout. Portekiz. Ah. S T yazsa Ultra Win. Ruben Dias geliyor. Chiellini. Ultimate paket. Walkout yok. Var lan. Nasıl sağlı geldi? Pa- yukarı bakmadım pardon. seksen dokuz kimi? Güzel abi. Arkada ne var? Verratti. Oh, tertemiz. Aspas da var. Verir mi sizce acaba? Bastım ya. Walkout yok. Batshuayi. Hafta Theo Hernandez, De Jong vardı. Bunlar da discard. Gönder gitsin ya. Evet arkadaşlar, bu haftayı da böyle noktalıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.